Anlat da videoya çekeyim.
Gidecek. Eydi Celal. Kazdığın temelin, attığın toprağın, vurduğun çuruğun, yediğin sabun hiçbir günahı yoktur. En sonunda çaykaraya gittin, yerin çoktur. Olduğun yere yattın, paşa havaya kaldır attın. Çürüğü ne yaptın Celal? Başın duvara, ködün hıyara, uyduramadan yerleri duvara. Armut attım çomak konmuşlar döşeği, paşam yok sana yine karnı şişeyi, o elmasın elmasın, bacaklarımıza ködün yere vurmasın. Al oğul al. Buranın temeli sakattı, ortadan patlattı, Yusuf, duyarsan onu, buranın temeli tutmaz, duvarı buradan şaşır gider arkadaş. Ne? Ne, arkadan mı çekiyorsun? Eydi Murat, hakkı deşikleri ne iyi oluyorsa bileyim. Ha bu ha böyle, bu da buraya, ha bu da da. Oo dedi, görmedim onu. Tuttum kurnazı, <laughs> dokuz bir koy onun yerine. <laughs>
O sonra başlar şunlardan.
He. Kahveci ateşin var mı varsa çok hassas oldur eşya.
Şey, kahveci de bunları nereden <laughs> Dilesiz yaptım diye.
Murat mı?
Murat da bir milyon bir milyon Ali atayacağım da.
He. Yok değil, camiye mi gittin diye. Yarın değil, cuma diye gidiyorsun daha iyi büyük camiye diye.